Muazzam bir gün oldu. TÜGVA İstanbul'un Keşan'daki bu kampında bin beş yüzden fazla liseli genç kardeşimizle büyük bir coşkuyla akşam kapanışı yaptık. Öncelikle çok güzel bir parkur ve kırktan fazla etkinliğin olduğu bir oyun alanı var, macera alanı. Orayı dolaştık. Gerçekten buraya gelen gençler çok şanslı. Çünkü hem denizin tadına varıyorlar, hem kamp atmosferini arkadaşlarıyla beraber yaşıyorlar. Kardeşliği, arkadaşlığı tadıyorlar. Hem de kırktan fazla etkinlikte, oyunlarda hem kendilerini geliştiriyorlar, eğleniyorlar, mücadele ediyorlar. Ben eminim burada çok güzel dostluklar, çok güzel kardeşlikler kazanacaklar. Çok güzel arkadaşlıklar edinecekler. Akşam amfideki coşku muazzamdı. Mekke, Medine, Şam, Endülüs, Bağdat, Kudüs obaları ve bu obaların altında aşkla, şevkle, büyük bir motivasyonla e, coşan gençler ve kendilerini geleceğe hazırlayan gençler bizi çok umutlandırdı. Sen geleceksin, geleceği şekillendireceksin sloganıyla hem bu gençler inşallah gelecekler hem de geleceğimizi şekillendirecekler. Ve son olarak da kampa katılan genç kardeşlerime şunu söylüyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz ve iyi ki geleceğimizsiniz diyorum. Teşekkür ediyorum.